Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili yengeçler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir efendim. Sizler için şöyle 2021 yılı Ocak ayında sevgili yengeçleri neler bekliyor? Bununla alakalı kahve falı açacağım. Ardından tarotum, melek kartım derken şöyle karşınızdan çekip gideceğim sevgili yengeç burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kaderinize bakılıyor taş falıyla. Tıpkı yıldızname gibi sevgili arkadaşlarım. Benden özel açılım isteyen sevgili arkadaşlarım videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Kafanızdaki sorulardan, merak ettiklerinizden kurtulmak isterseniz, gelecekten haber almak isterseniz sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz sevgili izleyenler, sevgili yengeçler. Oo, şans var. Şöyle başlayalım bakalım yengeç burçları için. Çok güzel. Siz de geçmişin nazarını, sıkıntısını, negatifliğini bugünlere taşımışsınız farkında olmadan sevgili yengeçler. Öncelikle onları bir atalım. O negatif elektrikleri atalım. Negatif elektriği hepsini atalım. Soru işaretiniz de çıkmış burada. Kafada bir soru işareti. Bazılarınızın kafasında sorular var. Deli sorular var. O sorulardan kurtulmak istiyorsunuz. Sevgili yengeçler, yollarınız tertemiz çıkmış. Tertemiz yollarınız, aşk görüşmesi, iş görüşmesi, seyahatler vesaireler ne olursa olsun rahatlıkla gideceksiniz. Tekrarında döneceksiniz geriye. Temiz çıkmış, güzel çıkmış sevgili arkadaşlarım. Hiç fark etmiyor. Güzel, temiz. Şöyle bakalım, kafadaki sorulardan kurtulacaksınız. Feraha doğru ereceksiniz. O sorularla alakalı haberler bile geliyor size. Hiç merak etmeyin. Tombul bir kuşunuz var. Tombul kuş birikmiş. Acil haberler alma durumlarınız olası. Evet, acil durum var sizde. Haberler alacaksınız. Acil haberler alacaksınız. Güzel, temiz haberler. Temiz yoldan geliyor ama haberler. Adında L harfi, C harfi, S harfi olanlar. Evet, S harfi olanlar. Sizlerde daha ağırlık var. A harfi olanlar bunlar. Küslerinizde çok barışlar çıkmış sizin. Koronaya rağmen sarılmalarınız çıkmış. Sevgili yengeç burçları, tertemiz yollarınız, iş hayatınızda iyiye doğru gitmeye başlamış. İ harfleriniz dikey bir vaziyette. Adında Z harfi olanlar, siz de güzel yere doğru gideceksiniz. Dua eşliğinde çıkmışsınız. Namaz kılar bir vaziyette çıkmış sevgili yengeçler. Çok dua ediyorsunuz. Dualarınız kabul olmuş. Üstünüzdeki o karanlık perde aralanmış. Dualarınız artık evrene yayılmış, yani evrene yayılmış bir vaziyette.
Tertemiz ve bu dualar sizi hayallerinize doğru getirecek sevgili yengeçler. Dua etmeye devam edin. Kısmetlisiniz. Kısmetleriniz bakın dışarıya taşmış durumda. Güzel. Bunlar sizi mutluluğa doğru getirecek. Dilek kabulünüz var sizin de bir tane ama bir dilek kabulünüz var. Sevgili arkadaşlarım, sağlığınızla alakalı sağlık fena değil. Bazılarınız yatay vaziyette çıkmışsınız. Belki de koronadan dolayı da olabilir. Kısıtlılık, tutukluluktan dolayı evimize hapsolduk. Ondan dolayı da olabilir. Uzanmış da olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Yatay vaziyette çıkmışsınız. Ne rahatsızlığınız var ise rahatsızlığınızla alakalı da şifa bulacaksınız sevgili yengeç burçları. İş hayatınız fena değil. Aşk hayatınızda da zaten çok barışlar çıkmış. Eğer yalnızsanız, bekarsanız kısmetlisiniz. Kısmetiniz çok fazla olacak. Biraz kafayı kaldırıp çevreye bakmak lazım. Beklentileriniz karşılanacak. Güzel haberler alacaksınız. Temiz haberler alacaksınız. Bir anda telefon alabilirsiniz sevgili yengeçler. Aniden telefon, sürpriz bir telefon alma şansınız çok yüksek. Onun dışında şifa bulacaksınız. Güzel, temiz yere doğru gidiyorsunuz. 2021 yılı size de iyi gelecek sevgili yengeç burçları. Güzel yani, beklentileriniz karşılanıyor. En azından denge kurmaya çalışıyor kader. %50 %50 bir şeyler sizin hayatınızda da cereyan edecek. Güzelliklere doğru gideceksiniz. Kafanızdaki sorulardan kurtulacaksınız bir şekilde. Şansınız var, mahkemeleriniz var ise ne olur? Tazminat alırsınız. Nafaka alma durumlarınız olabilir. Şans oyunları olabilir. Bakın burada miras olabilir. Miras sıkıntınız olabilir sevgili arkadaşlarım. Şans oyunları, miras gibi şeyler, bayağı yüklü miktarda bir şeyler geliyor. Şans oyunlarını deneyin. 2021 yılında bayağı bir kısmetli, bayağı bir şanslısınız ve bu da sizin yüzünüzü güldürecek. Özellikle de adında E harfi olanlar, Y harfi, Z harfi olanlar, T harfi olanlar, sizler daha bayağı bir şanslı duruyorsunuz. Gelin çıkmış, muradınız var. Adında A harfi olanlar, sizin de muradınız var. M harfi olanlar, sizler murada doğru gideceksiniz. Evlilikte murada doğru gideceksiniz. Şöyle göstereyim. Üstünüzdeki toz bulutları aralanmış, hayaliniz gerçekleşecek. Sevgili arkadaşlarım, melekler tarafından da korunuyorsunuz. Dua etmeye devam edin. İçsel sıkıntılarınızı da atacak bir vaziyetiniz var zaten. İçsel sıkıntılarınız gitti gidiyor. Hiç merak etmeyin. Toz bulutu kaplamış murat ağaçlarınızın üstünü. Onlar gittiği takdirde o toz bulutunu bir aralayın. O hayalleri bir aralayın. Ardından sizi murada doğru getirecek.
Toz bulutu şu. Geçmişin sıkıntılarını, hayalini bugünlere taşımışsınız. İçinizde, kafanızda, kalbinizde bunların hayali var. O hayalleri bir atın, toz bulutunu aralayın. Sıfırdan başladım gibi. Her yeni gün gibi, her yeni günde doğan güneş gibi. Öyle düşünelim sevgili arkadaşlarım. Tekrarında sizi murada doğru getirecek. Çok barışlarınız çıkmış, çok kısmetleriniz çıkmış. Çok güzel sarılmalar çıkmış koronaya rağmen. Çok güzel düğünleriniz var. Düğünler var, evlilikler, neden olmasın nikah törenleri, her şey sizler için çok güzel çıkmış. Fena değil sevgili yengeç burçları. Şimdi iş hayatı, geçmiş hataları değerlendirebilirsiniz. İş hayatıyla alakalı bandajlardan sıyrılmak isteyebilirsiniz. Tekrar yeşerme umutlarınız sizlerde baş gösterecek. Tekrar yeşereceksiniz. İş hayatınızla alakalı sıkıntılarınız var ise huzur bulacaksınız sevgili arkadaşlar. İş hayatında beklentileriniz karşılanacak. Onay bekleyenler, onay bekleyenler onaylanacaksınız. Bakın burada destenin altı çok önemli. Destenin altı da sizi kastediyor. Onay bekleyeceksiniz. Bir şeyleri değiştirmek isteyebilirsiniz iş hayatınızla alakalı. Neden olmasın, değiştirebilirsiniz. Değiştirin sevgili yengeçler. Aşk hayatında bir anda aldığınız kararla bu karar sizi nereye getiriyor? Biraz bazılarınızda ani verilen kararlar hayal kırıklığına uğratabilir. Yalancılar, sorumluluk almak istemeyenler yolunuza çıkabilir aşk hayatıyla alakalı. Ardından tekrar size de yeşermeler meydana geliyor sevgili yengeç burçları. Aşk hayatınızda bakın yalancılardan kurtulacaksınız. Üçkağıtçılardan kurtuluyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ardından kurak topraklarınıza yağan yağmurlar sizi mutluluğa doğru getirecek. Değişimlere doğru getirecek. Sağlığınıza bakıldığında sağlıkta biraz hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz ama bolca da fırsatlar yakalayacaksınız. Bazılarınız kısıtlı tutuklu hissedebilir kendini. Sevgili yengeç burçları, biraz bazı yerlerde kısıtlı tutuklu hissedebilirsiniz. Gözlerden rahatsızlığınız olabilir sevgili arkadaşlarım. Bununla alakalı ardından canlılık yaşayacaksınız. Biraz mide bulantılarınız da meydana gelebilir belki soğuk algınlığından dolayı. Ardından güzel yere doğru gideceksiniz. Bazılarınız sorumluluk almak istemeyebilir. Kötü alışkanlığı var ise bırakmak istemeyebilir sevgili arkadaşlarım. Bununla alakalı ne yapıyorsunuz? Bakın burada çok fırsatlar yakalayacaksınız. Bir şeyleri değiştireceksiniz. Sağlığınızla alakalı bir şeyleri değiştireceksiniz. Bir yenilenme, bir yenilenme yaşayacaksınız yani. Hiç Merak etmeyin, halloldu diyor melekler. Halloldu. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin diyor sevgili yengeç burçlarına. Efendim bu açılımımızın da sonuna geldik. Tabii ki bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot hiç fark etmiyor. Hangisini dilerseniz videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz sevgili yengeç burçları. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.